Evet, geçiyoruz bu telefona. Bu milletin asıl asıl amacını görün bu hayvanlarla. Bu şeyleri evimizin önünde boydan boya ve doğum hastanesinde oturdukları yerde görmüştük. Şu an göremiyorum onları, birkaç tane burada gördüm. Rüzgarla sürülmüş. Burada gözüküyorlar. Kaybol lan. Hadi yürü, yürü, hadi yürü, yürü. Üzerime sürdüler. Kasıtla. Yeter bu çekim. Tebrikler, iyi çobanlık. Bu milletin mesleği bu. Bütün gün burada dolaşır o. Tek yaptığı iş bu sinek çobanlığı. Bu millete uyanmayan sizleri kınıyorum ben de. Böyle parmakla gösteriyorum kim bu şeyleri yönetiyor. Bunların soyadındaki o meşhur, ünlü, büyük holding sahibi falan hepsi kukla. Aslında böyle değersiz gibi gözüken bu iblislerdir her şeyi yöneten.